yirmi dokuz Eylül Perşembe, Cumhuriyet, Mehmet Ali Güller. Fidan-Memlük görüşmesine P K K kurşunu. Teröristlerin Mersin'deki saldırıyı Suriye'de organize ettiği bilgisine sahibiz demiş Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Ne yanlış bir saptama. Kastınız o olmasa bile Suriye'de organize edildi sözü, Suriye devletinin de rolü, bilgisi, onayı olduğuna işaret eder zira. Tersine doğru saptama şudur. Teröristlerin Mersin'deki saldırıyı Amerikan koridorunda organize ettiği. Mersin'deki terör saldırısı çeşitli boyutlarıyla tartışılıyor. P K K'nın uzun sürenin ardından neden şimdi bir terör saldırısı yaptığı sorgulanıyor. H D P davasından seçim sürecinde H D P'lilerin oyunu hangi adrese kullanacağına dair pek çok boyut üzerinde duruluyor. Elbette bu konularda terör saldırısının sonuçları üzerinden ilgili olabilir. Ancak terörün daha çok Türkiye ile Suriye arasındaki en azından kapı aralama anlamına gelen süreci dinamitlemeyi hedeflediği anlaşılıyor. Neden? Çünkü Türkiye ile Suriye arasında kapının aralanmış olmasından birincisi Amerika, ikincisi de P K K Y P G rahatsız. Çünkü Amerika bilmektedir ki Türkiye ile Suriye anlaşırsa inşa ettiği Amerikan koridoru yıkılacaktır. Çünkü Y P G bilmektedir ki Türkiye ile Suriye normalleşirse Amerika sponsorluğundaki devlet hayalleri yıkılacaktır. İşte tam da bu nedenle Hulusi Akar'ın saptaması yanlıştır. Mersin'deki terör saldırısı için Suriye'de organize edildi derseniz, kapı aralanmasından rahatsız olanların işaret ettiği tuzağa düşersiniz. Tekrar vurgulayalım. Mersin'deki terör saldırısı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın söylediği gibi Suriye'de değil, gerçekte Amerikan koridorunda organize edildi. Ve hedefi de Şam'da yapılan Hakan Fidan, Ali Memlük görüşmesidir. Çünkü iki ülkenin istihbarat başkanları aralanan kapıyı biraz daha açmak üzere görüşmeler yapıyor bir süredir. İkilinin bu amaçlı görüşmeleri on yedi Eylül'de kamuoyuna da açıklandı. Öte yandan Hulusi Akar'ın saptaması ikinci olarak da Şam'ın pozisyonu nedeniyle yanlıştır. Çünkü Şam yönetimi açıkça Amerika ve P K K Y P G'nin karşısında konumlanmaktadır. Son olarak Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu konuda çok önemli mesajlar verdi. Sponsorlarının Amerika, İsrail, ördüğü illüzyonların etkisi altında yaşayan ayrılıkçı milisleri yabancı işgalciye güvenmeyi bırakmalıdır. Ana vatanın yanında olmayanın bir vatanı da yoktur. Meselesi normalleşme olanlar açısından Faysal Mikdad'ın bu sözleri çok önemli bir işbirliği çağrısıdır.
Kuşkusuz Erdoğan iktidarının normalleşmeye istekli olduğunu söyleyemeyiz. Daha önceki yazılarımızda da işaret ettiğimiz gibi iktidarın hedefi Suriye ile normalleşmek değil, Suriye'nin kuzeybatısında özerk ÖSO nüfuz alanı inşa edebilmektir. Ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hem Tayyip Erdoğan'ı hem de Beşar Esad'ı ilişkileri normalleştirmeye teşvik ettiğini biliyoruz. Erdoğan'ın da Putin'in talebi üzerine kapı aralamayı kabul ettiğini görüyor ama bunu çok da ilerletmeyi düşünmediğini de uygulamalarından çıkarabiliyoruz.